A.
De bakayım Muhammed.
Muhammed.
Yusuf.
Fon.
Musa.
Musa.
Allah de.
Allah.
Aferin. Musa.
Musa.
Yusuf.
Fon.
İdris.
Cici.
İdris.
Ne de ne de ne de.
Ama bak. Heh, tamam. Heh. De bakayım. Zekeriya.
Şoji.
Bana bak ama bana bakarak konuş. Bana bakarak konuş. Bana bakarak konuş. Bak bana bak. Bana bakarak konuş. Zekeriya.
Şimdi.
Musa.
Moshe.
<laughs> Bir daha de bakayım Musa.
Moshe.
Tamam bir dakika bir dakika. Bana bak bana.
Şof.
De bakayım Zeynep.
Nimt.
Dur ama yerinde dursana. Bak. Zeynep de bakayım Zeynep.
Ni.
<laughs> Ali.
Oji.
Bak bak Hamza de Hamza. Bana bak Hamza de. Hamza.
Oji.
<laughs>
Ne ben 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 ben
Tamam bu sensin. Sensin. Ben de bakayım ben. <laughs> Ama ne yapacaksın sen bunu? Bak yeri çekiyorsun sen.
Ne? Dede.
Bebe. De bakayım dede.
Dede.
Nene. Ne? Durduruyorum lan.